Merhaba Donanım Haber Halkı. Daha öncesinde bir takım videolar çektim. Bunda adminleri eleştirdim. Bir şeyler saçmaladığımı zannettiniz. İşte bir takım şeyler olacak dedim. Bu sefer saçmalamıyorum, emin olun. Bundan bir önceki videomda da bu tarz kehanetlerden bahsettim. Tekrarlıyorum. Arkadaşlar bugün normalde duracağınız süreden lütfen biraz daha fazla kalın sitede. Ve bugün siteye daha dikkat edin. Özellikle Donanım Haber halkına çok dikkat edin. Donanım Haber halkına dikkat ederken lütfen adminleri unutmayalım. Çünkü onlar da Donanım Haber halkına dahil insanlar. Bu adminlerden bir ataklar bekliyorum. Özellikle sitenin ana sayfasına.
Şifreyi kırdım.
Tamam. Evet, bu şeyin ana sayfasına, özellikle bu sitenin ana sayfasına, yani www.donanımhaber.com'a arada bir girin. Lütfen, ben bir takım kehanetler görüyorum şu anda. Aşağıdan geliyor bu bilgiler bana. Aşağıdan gelen bir kokuyla beraber bu bilgiler, daha önce de bahsetmiştim zaten.
Şimdi izleri cleanliyorum.
Tamam, temizle, video çekiyorum. Ondan sonra bunları gördükten sonra size bildirme gereği duydum. Lütfen arkadaşlar dikkatli olun. Eğer herhangi bir şey olursa lütfen benden bilmeyin. Zaten bilmeniz yersiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Transpiyona giriş yaptım, haberin olsun.
Tamam. Session'ları ne yapacaksın?
Session sıfırladım.
Evet arkadaşlar, tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Birazdan görüşürüz.